Biz bakın e, sizden bir gazeteci görmüyoruz yani. Daha önce e, fındık fabrikaları vardı. Bunlar kapatıldı, S K'lar kapatıldı. Ne kadar emekli varsa işte buyurun e, siz de görüyorsunuz gözünüzle beraber. Emekli şehir oldu. Burada üre mesela çalışan yok. Yani çalışmayan kimse yok. Yani burada bir fabrika olsa burada bir insan bulamazsın. Bir işin ucundan tutarlar. Emeklisi de çalışıyor.
Yazları köye gidiyorum. Kışların buradayım. Kışın, kış mevsiminde. Evet, neden? Artvin'in tarımı sanayisi olmadığı için herhalde bu, bu insanlar ha, emekli olmaya gayret etmişler. Atam dedem e, buradaymış. Ben de bir yere gitmeyi düşünmedim. Kendi memleketimiz olduğu için. Onun için ben sevdim benim memleketim. Bayır da olsa, dağ bayır olsa yine sevmişim taşının toprağını.
Bu saatten sonra sen hangi ülkeye gidersen git, Artvin'de doğup büyüyen insan büyük şehirde veya göç ettiği memlekette yaşaması mümkün değil. Ama yine burada bir eşle, bir dostla, bir arkadaşla geçinebiliyorsun yani. Ben yurt dışına gittiğim zaman da, il dışına gittiğim zaman da yani il dışına gittiğimiz zaman da Bir çay içirecek bir tane dahi arkadaşın olamazsın. En samimi bir arkadaşın daha sana çay içirmez yani. Artvin biz doğup büyüdüğümüz bir yer, her ne kadar da e, kırık bir memleket olsa bile burayı tercih etmişiz, burada oturuyoruz. Çünkü ata babadan kalma bir yer, toprağımız.
Artvin'den emekli oldum. Milli Eğitim'den. Ee, kışın buradayım. Yazın köyde, Şavşat'tayım. Vallahi kışın burada işim yok, gücüm yok. İşte evlere kadar boş. Televizyondan, evine meş meşgul oluyorum. Yazın Nisan'da şimdi on gün sonra köye gideceğim. Köyde evim var, arazim var. Eşimle birlikte orada meşgul oluyoruz. Tarım yapıyoruz. Meyve, sebze, tarım yapıyoruz. Kasım'da dönüyoruz, tekrar buraya geliyoruz.
Neymiş, hep dışarıda gittik, çalıştık, geldik buraya. Dışarının emekliliğini Rize'ye getirdik. Yoksa Rize'de bu kadar çok emekli yoktur yani. İşte emekli olsam arıcılık yapacağım. İşte hobi bahçem olacak, şu olacak, bu olacak. Yani onlara çok zaman ayıramadım. Hemen bir yerden çağırdılar beni bizim çocuklarımız. Baba gel şunu yapalım, baba gel bunu yapalım. Ya çocuk baktık, ya onların dümen suyuna gittik. Ama tabii zevkli işler, torun bakmak şu bu. İşte baba gel şöyle böyle. İşte tekrar gittik, tekrar geldik. Şu an geldim, üç gün sonra tekrar dönüyorum. Çünkü orada ihtiyaç var bana. Hayatımız böyle devam ediyor.
Emekli sayısının fazla olması burası tarım bir bölgesi olduğundan dolayı Rizeli'nin Karadeniz yöresinde yaşayan insanlar çalışkan olduğu için ondan dolayıdır yani.
Rize'nin çayı var. He? Çayından dolayı herkes çay, e, özel veya Çaykur çalışmış, emekli olmuş. E, bunun yanında dışarıda çalışıp emekli olup gelen var. Trafiğin bolluğunda büyük şehirde yaşanacak yer mi yani?
O zaman
Böyle bir yer varken gezinecek olan yerleri var. Bağ bahçesi var. Kafasına göre takılabileceği rahat huzur. Bura öyle bir yer, Rize öyle bir yer. Burada sokakta yat.